Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle futbol oynuyoruz. Arkadaşlar ben bugün 45 tane video çektim. Hiçbirini adam akıllı çekemedim. 3 saattir baştan baştan video çekmek zorunda kalıyorum. Neyse işte bugün futbol oynuyoruz. İlk Matrix oynayalım. Matrix haritasında futbolumuzu oynayalım. Sonra Field'da oynarız. Şöyle bir oyun arkadaşlar. Mouse oynuyoruz. Şöyle kafa. Field'da normal stadyum işte. Şu an biz Matrix'te oynuyoruz. Arkadaşlar adamın forması basketbolcuların formasına benziyor. Dur kaleci. Ha. Atamaz ki, atamaz ki. Kendi kalemize sakın atmıyor da. Hadi. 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 Çok güzel. Hadi. Harika bir gol. Hadi. Hadi. Harika kafa vurdu. Sıçradı. Atamadı. Sıçra olmadı. Kaleci. Kalecim var. Atamazsın ki. Atamaz onu. Kaleci gol, kaleci gol. Ne yapıyorsun kanka? Kafanı kıracağım. Kanka topu verir misin? Kazandım arkadaşlar. Win dedi. Oley. 10 kupa kazanmışız. 1-0. Tamam direkt restart diyelim. Aa, Matrix'te ne oldu? Bir dahakine Field'da oynarız. Yani normal sahada. Şöyle hadi. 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 Kaleci koyayım ben en iyisi kaleme. Şöyle. Hadi. Vur. Vuramadım ya. Gol pozisyonu gitti. Oy, gol olur mu? Hadi. Hadi.
Hadi. Kendi kaleme 45 metreden gol attım lan. Arkadaşlar bu arada bazı sesler geliyor olabilir. Sandalyeden geliyor, haberiniz olsun. Yani yanlış bir şey anlamayın. Kaleci koy. Ha, kaybettik. Eksi 5 kupa yedik. Neyse. Bu sefer Field'da oynayalım. Rakibimiz bu adam oluyor ve maçımız başlıyor. VS diyor. Kesin açılmayacak. Çık gir yapayım. Evet arkadaşlar, çık gir yaptım. Klasik maç diyelim. Field diyelim. Ve maçımız başlasın. Bu sefer net başlıyor arkadaşlarım. Ha, normal klasik sahada oynuyoruz. Hadi. Kendi kaleme harika. Kendi kaleme harika bir attım. Abi şunun kalesini yapamadığımı kendi kaleme yapıyor. Ama arkadaşlar ben gerçek hayatta acayip iyi oynarım. Buradakiler gibi oynamam yani. Hayır, hayır. Oy çıkardım. Çıkaramadım. Şimdi ben iki tane golü nasıl atacağım? Savunacağım. Hayır. Engelle orayı. Hayır, biz uçuyoruz ya. Spor yapmıyoruz, uçuyoruz. Bu da halay çekiyor. Arkadaşlar bu arada ben şu mavili olanım. Haberiniz olsun yani. Hadi. Uzaklaştır topu. Hadi. Son 5 saniye kala 4, 3, 2.
Bu maçı kaybetmem kanka. Bu maç kaybedilmez. Penaltı şutları. Hadi. Tut. Tuttum. Penaltıyı tuttum. Aferin. Ben vuruyorum. Hadi. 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 Hayır. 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 Hadi. Tuttum. Tuttum. Çok rahat. Ya hayır ya. Yok girmez o da. Tuttu adam. Dur lan, ne yapıyor? Girmez. Kendi kaleme attı. Kendi kaleme attı. Hadi bunun girmesi lazım. Hadi. Yüksekten attım, girdi. İşte bu. Abi yüksekten atmak gerekiyor. Tamam. Daha dokunamaz ona. O top da daha oraya girmez. Haydi bismillah. Aha vurdum. Hadi girsin. Girmedi. Girmedi. Ay ya. Çekmedi, meteor yolladı. Hadi. Hayır. Kaybettik arkadaşlar bu maç. Kazanamadık. Böyleydi arkadaşlar bu oyunda. Sinir bozucu insan. Exit diyelim. Başka mod yok mu ya? Ben yine Matrix oynayacağım. Ama video yetmeyecek büyük ihtimal. Bu maçı kazanacağız. Bu maçı sizin için kazanacağım. Da süre yetmeyecek. Kendi kaleme attım. Kendi kaleme attım ya. Dur bir tane daha gol atayım. Sonra da bitsin video.
Evet. Evet arkadaşlar. Videom bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. İnşallah like atıp abone olursunuz. Hafta sonları sizi eğlendirmeye çalışıyorum. Bazen video gelmeyebilir ama yani maalesef. Ha bir de benim kaydedici max 10 dakika kaydediyor. Bazen kapanış olmuyor. Lütfen kötü yorumlar yazmayın. Elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Ben kaçar.